Arkadaşlar hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz abi. Bugün birlikte böyle gitarlı, birazcık melodik, birazcık da depresif drill beat yapacağız. Biliyorsunuz ki bundan yaklaşık bir gün ya da iki gün önce, videoyu tam ne zaman yüklediğimi bilmiyorum, Batuflex'in yeni şarkısı çıktı. Bayıldım abi şarkı. Müthiş yani. Hem altyapısı olsun hem nakaratı olsun, inanılmaz hoşuma gitti. Ben de dedim ki kanalda zaten drill içeriklerinin yanında bir de biraz daha böyle melodik, daha gitarlı, daha depresif bir drill beat de yapayım. Videoya geçmeden önce kanalın katıl özelliğini açtım abi. İki şekilde kanala üye olabiliyorsunuz. Birincisi yedi buçuk liraya bana destek olmak isteyenler için bu arkadaşlarla işte daha sonrasında ileride ne gibi ekstralar istiyorlarsa bunları detaylı olarak konuşuruz. Şu anlık kafamda herhangi bir şey yok ne verebileceğime dair. Bir de on beş T L'lik bir seçenek sundum. Eğer buraya da katılım olursa sıfırdan bir şekilde F L Studio'yu anlatacağım. Öğretmek adına e, en başından işte bütün arayüzler, menüler, kısa yolları, ıvırlar zıvırlar şeklinde böyle bir giriş yapacağız. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Şu an altta gördüğünüz H U D'da aşağıdaki çerçevede yazan Twitter'ım yanlış abi. Kaze alttan tire Beats olarak beni de Twitter'dan bulabilirsiniz. Onun dışında Discord sunucumu kapattım. En yakın zamanda bir yenisini açacağım. Kayıtla falan alacağız. Daha güzel, daha kaliteli bir ortam olacak. Evet, şimdi ben bir tane gitar sound'u bulayım. Ardından beat yapmaya başlayalım. Şöyle bir yüz kırk B P M yapsam. Birazcık e, böyle depresif, üzücü akorlar yazacağım. Bir tane bundan, şunu bir oktav. Şimdi bu akorları e, biraz daha şey yapacağız. Daha komplike hale getireceğiz. Bu akor yanlış bu arada. Evet. Şöyle bir strum yapalım biraz. Hop, ne yaptım? Evet. Hmm. C, D, D. Ş- şöyle bir şunlara da bir strum C T R L L.
Şöyle şunu da layer'layayım direkt. Şöyle C yapalım, V yapalım. Ama şu top melodiyi atacağım. Şimdi bir gitar daha. Onunla da arpej yapacağız sürekli. Şimdi bu akorları tekrardan kopyaladım. Bu gitara yapıştırıyorum. Şu top melodisini bunun bir oktav aşağı alacağım. Bir oktav yukarı alacağım pardon. Şunlara şöyle bir quantize diyelim. Şu akorları da düzeltelim. Ardından şunları seçip Alt A yaptığımda aynen şunlara biraz daha strum vereceğiz. Şunların velocity'lerini düşürelim. Bir flanger verilir. Bu zaten bizim de arka plan dolduran gitarımız abi. Şöyle high pass dedim. Bakalım bir D minör yaparsak nasıl olacak. Bunu da hemen dördüncü kanala attım. Hemen hazır presetlerden şöyle bir buradan vokal. Ee, ardından bir parametrik E Q tekrardan. Buradan radyoyu seçeceğim. Şimdi e, ben bunu bir kere kopyalayayım. İkinci paterne yapıştırayım. İlk kısımdan bir lead'i sileyim abi. Çünkü e, lead'in sürekli dönmesini istemiyorum. Bunu başka istediğim yerlerde ekleyeceğim. Kaze Beats Drums'a geldik abi.
Şunu kaldıralım. Şöyle sert bir şeyle başlayayım. Sevmezsek değiştiririz. Tıt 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 tıt. Tıt. Şöyle hemen helperlarımı da açayım. Tıt tıt. Tıt tıt. Böyle değil de şöyle bir yapsak. Wink. Şöyle bir oktav atalım bunda. bir, iki, üç, dört yapacağım. Şunların velocity'lerini şöyle düşüreceğim. Bu böyle bir delay yapacak diye düşünüyorum. Tırıtı, tı.
Hı hı hı. Bir tek şurası hoşuma gitmedi. Hı hı hı. Hı hı hı. Şöyle bütün gitarlarımı aldım abi. Bu benim bütün melodim. Bir de e, lead gitarlı olan var. Bunu unutmamak lazım. Bunu da böyle ikinci kısımda kullanacağım. Ardından bu kontakta hani bir e, kadın vokallerine telefondan konuşurmuş efekti ekledik ya. Verse'te de onu öyle sokacağım. Öyle bir değişiklik yapacağım. Böyle başlayacak. Şimdi bunu şey olarak düşünmeniz lazım. Intro direkt şarkı nakaratıyla girecek. Burası nakarat. Nakaratın ikinci kısmı. Burada da verse olacak abi parça. Şunu şöyle alacağım. Buraya da bir e, otomasyon klibi yapacağım. Bu kontakta koyduğum telefon parametrik E Q için. Create Automation Clip diyeceğim. Burada kapalı olacak. Burada da böyle açık olacak abi. Drumlarımı da alabilirim. İlk başta sadece şu Tamam. Create Automation Clip diyelim. Buralarda kapalı. Şuranın en sonunda girsin. Sonra beat patlasın. Ee, beat bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğendiysen videoyu likelayıp yorum atıp kanala da abone olmayı unutma lütfen. Dediğim gibi sosyal medya e, hesaplarımın hepsinin linkleri aşağıda açıklamada mevcut. Oradan da takip edersen çok sevinirim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere abi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.
Kaze.